Merhaba, ben Yusuf Eymen. Hmm, herkese merhaba tekrardan. Arkadaşlar, bu arada ben karakterimi değiştirdim. Bugün arkadaşlar Herobrine modu ve T N T modu arkadaşlar, T N T modunu deneyeceğiz arkadaşlar. Ve videoya hemen başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle önce Grand Titan More T N T diye bir tane bir şey var. Koyduk. Bu nasıl şeymiş? Oo. Nasıl ya? Tekrar bir arkadaşlar. Şöyle bir şey galiba. Şöyle mi ya bu? Nasıl bir şey? Ben bunu anlamadım. Dur bir. Alien. Ha, bu şaka bombası galiba. Tamam arkadaşlar. Bu arada burada da daha bombamız, bombalarımız var. O zaman bunu arkadaşlar şöyle atayım ya. Şuraya attım, tamam. Sıra bunda. Napalm. Napalm diye bir tane T N T. Ha şöyle tamam. Ne diyor? Dur şurada altta bir şey yaz diyordu az önce. Ha, yak diyor. Yaktım. Kaç kaç kaç. Oo! Arkadaşlar, bu videoyu bunun için beğenir misiniz? Bu görüntü, bu ateş için beğenir misiniz? Ha, beğenin yani. Bu da güzelmiş arkadaşlar. Bunu da şöyle hemen atalım. Şöyle atalım bunu da. Şimdi Dynamite diye bir tane şey var. T N T. Şöyle arkadaşlar. Yak diyor. Yaktık, kaç. Arkadaşlar bir sürü oldu. Kasmaya başladı sanki. Allah rahmet eylesin. Kastı gibi. Uzaklaşın. Bu arada shader çok güzel değil mi? Yeni indirdim arkadaşlar. Aha. <gasps> Şaka yapıyorsun. Abi bu ne? Abi.
Evet arkadaşlar, şöyle bunu yaptım. Bunu atalım. Bu çok büyük bir T N T'ymiş resmen. Orayı bayağı bir şey yaptı arkadaşlar. Bu arada yanımızda köy varmış. Terk edilmiş. Terk edilmiş köy. Hiç terk edilmiş köy görmemiştim. Sandıklarında acaba bir şey var mı? Aa, burada zombi köylü var. Merak ettim arkadaşlar. Allah, örümcek ağa gittim. Neyse tamam, çıkayım ya. Ben niye bununla uğraşıyorum? Bak yine örümcek ağa gittim. Hı, tamam. Şimdi bu T N T'de. Bunu köyde patlatacağım. Zaten köy girik ya. Belki büyük T N T'dir. Oo, burada da buğdaylar, havuçlar falan var. İyiymiş. Arkadaşlar o kadar boşuna yapıyorum. Lütfen e, videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Patlatıyorum. Şöyle ay yak diyordu. Şöyle. Bak bunu yak orada diyor ya. O ya aha kaç kaç büyük bir şey olacak kesin. Ne oldu? Ee, tekrar patlatacağım. Allah! Ne verdi bize? Arkadaşlar. Ha, beş saniye tamam. Allah! Korktum ha, ödüm koptu. Heh. O nasıl bir şeydi? Bunu beğendim gibi biraz. Daha Herobrine modunu yapacağız. Ama köye bir şey olmadığı için ben tekrar yapacağım. Yok diyelim. Bak bu kesin büyük bir şey olacak. Normal. Çok da büyük değil. Bunu beğenmedim. Çok şey çünkü. Bak yine geldi. <laughs> Şöyle atalım. Bak yine geldi. <laughs> Allah'ım ya. Niye böyle? Tamam. Kurtuldum senden. Bak C dört bombası bu. Ben bunu biliyorum ha. Bu büyük bir şey. C, C dört bombasını ben biliyorum. Ha. Ama çok şey değil. Ama C dört bombası arkadaşlar. Yani büyük bir bomba aslında. A, X iki diyor. Bak. Abi bu işler hep beni buluyor ya. Böyle şeyler. Köy yine gitmediği için ben yine patlatacağım burada T N T. T N T de bu arada bitti neredeyse. Yok aslında daha var biraz. Kaç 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 kaç. O iyi, bu kadar.
Tamam. Sıra arkadaşlar diğerlerinde. Şaka şaka, siz de hemen nasıl inandınız arkadaşlar. Bir tane daha şey oldu. Bir tane daha var. Bak bu kesin büyük olacak da. Şu şey oldu. Saat e, gündüz yapayım, tamam. Yakıyorum arkadaşlar. Yaktım vallahi. Kaç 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 kaç. Kasıyor gibi, bak bak bak. Kastı gibi. Ne? Ne yaptı bu? Su yaptı galiba. Değil mi? Su mu yaptı? Bak şu C dört bombası mı ne? Heh. Şu Creator diye bir tane şey. Abi ya. Neyse ya, bu köyü artık bir şey yapmayayım ya. Tekrar bir deneyeyim. Bu arada arkadaşlar okullar da kapandı. Karneniz nasıl? Benimki iyi. Ben takdir aldım arkadaşlar. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Benim yani karnem bayağı iyi. Takdir aldım. T N T'ler de bitti arkadaşlar. O zaman hemen diğer T N T'lere geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle o T N T'leri de aldık. Şöyle e, yakalım. Bunu patlatmadık. E, oy bir an korktum ha arkadaşlar. Tamam, bu da böyle bir T N T arkadaşlar. Bak abi ya. Tamam. Bak bu çok büyük nükleer diyor bak. Bu çok büyük bir T N T arkadaşlar. Nükleer diyor çünkü. Nüke diyor. Patlatıp hemen kaçacağım. Kaç. Kaç kaç kaç. Ka Allah Allah. Gitti galiba. Bu arada buraya ben yapmıştım galiba. Denemiştim arkadaşlar. Önceden. Galiba. Videonun öncesinden de. Bak bak arkadaşlar, çok büyük bir şey olacak. Çok fena kasıyor arkadaşlar. En iyisi patladığında ben gelin diyeceğim de. Ne oldu? Ben de yaklaşıyorum ya. Uzaklaşayım uzaklaşayım. Abi. Aha. Arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Esselam. <laughs> Ne oluyor?
Abi bu ne? Allah. Gitti mi? Abi of. Çok fazla patlamış. Abi ben dedim nükleer çünkü diyor bak. Nükleer arkadaşlar. Tırstım ben bom, bom, bu bombadan. Aman diyeyim. Siz sakın denemeyin. Ben deniyorum da arkadaşlar. Siz sakın denemeyin de. X dört diyor bak, bu biraz büyük gibi. Sanki yakayım. Uzaklaş uzaklaş. Yani çok büyük de değilmiş. O zaman hemen şunlara geçelim arkadaşlar. Şu yukarıdaki gördüklerinize. Evet arkadaşlar, şimdi başka yere geçtim şöyle. Aslında hala kör var burada ama başka yer aslında. Aa, üzerine çık diyor. Hiç böyle böyle açılmamıştı. Yaktım. <laughs> Abi. Yanıyor. Öldüm. Aa, tamamen <laughs> yandı diyor. Tamam, biz bunlara geçelim. Ben bunlar nasıl olduğunu bilmiyorum gerçekten arkadaşlar. Ne diyor? Launcher Loft üç More T N T diyor da. Nasıl bunu yapacağız? Anlamadım. Bir şey mi lazım bunu yapmak için? Nereye gitti o? Neyse. Tamam. Bunu nasıl kullanacağız arkadaşlar? Şöyle falan mı ya? Ben anlamadım. Nasıl? Dur şu T N T bölümünden bakayım. Var mı bundan ben? Var. Anlamadım gitti arkadaşlar. Bunlar nasıl bir şey? Aa, dur bir T N T alayım bir ben. Bir tane. Şundan alayım. X ikiden. Arkadaşlar ne oldu? Wow, dört tanelik en azından. Da. Bu ne? Abi. Tamam, ben onu anladım, tamam. Onu anladım da bunları anlamadım ama. O var bir de. Arkadaşlar bunu yorumlara yazmayı unutmayın ya. Ben bunu anlamadım. Nasıl bir şey bu? Dur bir.
Anlamadım gitti resmen ya. Neyse arkadaşlar, ben bunlara geçeceğim o zaman. Atıyorum. Ne olur arkadaşlar yorumlara yazın, ben bunu ya bilmiyorum. Anlamadım gitti. Şunları alayım o yüzden. Arkadaşlar şöyle. Tamam. Bakalım bunlar nasılmış. Şunlardan uzaklaşayım da. Tamam. Bu nasıl bir şeymiş? Abi ya hep bunun, böyle şeyler beni buluyor resmen. Şöyle deneyeyim. Şöyle mi biraz? Aa ne? Bir yazı yazdı altta. Arkadaşlar. Yok. Ne? Şaka mı? Şaka gibi bir şey. Bak bekliyorum arkadaşlar. Süreyle patlıyor galiba. Bak bekliyorum arkadaşlar. Bakın. Süreli galiba. Bekliyorum şimdi. Az önce niye nasıl patladı o? Neyse gördünüz arkadaşlar siz. Ama az önce patladı yani. Bunları ben anlamadım arkadaşlar. Tamam ben bunları anlamadım da tekrar biz gündüz yapalım arkadaşlar. Şöyle time set day. Tamam ben bunları anlamadım. Bak ikisini de arkadaşlar. Şunları ve o benim ya, yaptığımı lütfen arkadaşlar yorumlara yazın. Ben anlamadım çünkü. Tamam. Şimdi bunları alalım. Bari bunu yapayım ya. Şöyle bir şey galiba bu. Şöyle yapayım. Böyle de değil. Kafayı sıyıracağım abi. Bu ne? Oh! Ne oluyor?
Arkadaşlar. Ne oldu? Ödüm koptu. Ne oldu? Dur bir daha. Bir şey oldu, yok orada. Diyor da yapmayacağım. Neyse tamam tamam. Hiçbirini anlamadım. Bravo resmen bana. Siz hepsini yorumlara yazarsınız. Siz hepsini yorumlara yazarsınız ama arkadaşlar. Ben sizi biliyorum. Siz hepsini yorumlara yazarsınız. Şöyle arkadaşlar. Bak. Bunlar yine geldi Allah'ım. Herobrine'e daha geçmedim. on altı dakika oldu. Bayağı uzun yani bu video. Bu nasıl bir şey? Bunu da yapamadım. Bravo bana. O nereye? Buldum. Yakayım ben bunu ya. Yaktım vallahi. No. Neyse tamam. Bunlar da anlamadım. Bravo bana. Bunları da anlamadım. Bu kadar mı? Evet. Şimdi Herobrine moduna geçelim arkadaşlar. Şuraya Herobrine yazınca çıkması lazım. Neyse arkadaşlar, ben hemen bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi aldım. Bu arada ben de nasıl kurulduğunu çok bilmiyorum da. Deneyeceğiz arkadaşlar. Galiba şöyle bir şey. Nasıl bir şey? Ben vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Böyle mi? Nasıl? Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey ben? Ya e...
Hmm, anlamadım gerçekten. Hmm. Şöyle galiba. Böyle, böyle, böyle. Ya da şuraya. Evet. Ya da abi nasıl ya? Ben hiçbir şey bu arada bulamadım ya bu videoda. Hmm. Akşam oluyor bu arada. Gündüz mü yapsam ya? Burada ne diyor öyle? Sabah yapacağım ben. Şunları kim koydu? Arkadaşlar mod kırılmış galiba. Çalıştı şu an mod galiba. Onları ben koymadım çünkü. Gerçekten ben.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Hepinizi seviyorum ve bay bay.